Merhaba arkadaşlar, bizlerle beraber yeni kulaklığının kutu açılımını yapıyoruz. Burayı açmak için makasımız hazırda. Ama makasla da biraz zor yaptığım için. Hah, oldu. Evet. Bu arada arkaları falan böyle arkadaşlar, bir şey yok. Ee, telefonlarda da yapılıyor galiba. Bunlar ne? Kılavuzlar okunmaz. Oy! Bak bu sticker beni... Abi sticker nereye yapıştırayım sence?
Başlattım.
Bu çok iyi arkadaşlar sticker. Bu ne? Bakın böyle bir şey. Gaming High High Ben öyle okuyorum. Telefonda da yapılıyor galiba. Bunu okumayacağım. Bu farklıları bence en güzel bizim aldığımız bu. Sen şunu mu aldın?
Bir.
Şu, şu.
Şu.
Evet, evet o, o da.
Benimki bu işte.
Bu, bu sticker'ı nereye yapıştıracağım bilmiyorum.
Aç artık hadi.
Şimdi bunu açalım, evet açalım artık. Şuraları yan...
Yerden yukarı geçtik.
Lan. Tövbe estağfurullah. Evet çıktı. Bunun içinde bir şey daha var arkadaşlar galiba. Bakayım. O da yeni klavyem. Onun kutu açılımını yapmayı unuttuk. O yüzden şey... Evet, doğru ya. Abi o senin şey klavye benim oldu. Evet bunu bunu nereye koyayım?
Koy işte. At bir. Ya koy oraya, bir şey olmaz.
Asılacaklar listesine eklendi. Ve bağlayama açalım arkadaşlar şunu.
Aç.
Çıkarttık arkadaşlar. Evet artık takalım mı? Bunlar ses şeyiymiş.
Hı hı. Buraları temizleyip geliyoruz. Evet.
Başlatıyor mu?
Temizledik.
Evet geliyor.
Evet. Uhu. Hı hı.
Uuu, çok iyi. Takayım mı? Ver.
Evet arkadaşlar, burada ses ayarlama, mikrofon kapama, ışın ayarlama var.
Ses geliyor.
Işın ayarlamaya tıkla.
Işığını tıklıyorum. Tıkladım.
Evet, ışını değiştiriyoruz.
Bakalım.
Sen tak.
Az önce
Bir tane daha var. Böyle.
bakalım. Oho! Böyle kalsın mı? Wow yeah.
Yine değiştir.
Bu da böyle tek renk.
Değiş. Evet, bu benim klavyem.
Ya. Kulaklıkla ilgili ne düşünüyorsun?
Çok beğendim. Ses, sesin nasıl geldiğini şimdi deneyeceğim. Ama size gösteremeyeceğim, nasıl gösterem, nasıl göstereceğimizi abim.
Evet, göstereceğiz. Bekle. Girdik YouTube'a. Rastgele video açacağız şimdi. Şunu açalım. Getir.
Oha!
Duyuyor musunuz? Ses geliyor. Çok da kaliteli. Al. Evet arkadaşlar. Yani genel olarak ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar,
Güzel mi?
yani güzel ya güzel ama ses çok fazlaydı. Düşürdüm, bir daha deniyorum.
Bak, kısabiliyoruz sesi.
Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.